Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese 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 merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator Turkey Türkiye oynuyoruz arkadaşlar. Tek başıma öyle oynuyorum arkadaşlar. Ee, Ankara'dan başl... Hı hı. Arkadaşlar burada yeni bir özellik geldi oyuna. Ee, arkadaşlar Ankara'dan başlayıp Kırıkkale'ye kadar, ya belki Çanakkale. Amacımız Yozgat arkadaşlar ama yani nereye kadar gidebilirsek. Arkadaşlar burada aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha yüküm yok, bir şeyim yok. Yazık bana arkadaşlar. Da sağa dönelim, şehir merkezine gidelim diyecektim. Kırmızı yandı. Evet arkadaşlar, ışıklardan geçtik. Birazcık geç açmak zorunda kaldım. Çünkü arkadaşlar burada iki saat böyle yanlış yola girdim. Yani şehir merkezine girecektim. Şey yük var, yük alacaktım. Arkadaşlar burada iki saat e, haritaya basıyorum. Videoya bas, şeye basmaya çalışıyorum. Şu daireye basamıyorum. Haritaya basıyorum. Onunla sıkıntı oldu. Öyle. Şimdi bodoslama girebilir miyim? Hiç sinyal yok. Bu arada arkadaşlar hiç daha yeni başladım. Sıfır modifiye. İyi reklam da yapmamış oluyoruz. Çipet mipet. Yurtta kargo. kırk bir bin altı yüz seksen bir yirmi altı geç bunu. Petrol taşıyoruz, az geliyor ya. Tam bu dökmeç Mardin'e kadar. He şimdi. Dur, Yozgat var mı? Yozgat aşkım. Yozgat İstanbul'a gidiyor. Kırşehir. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Yük almayalım biz, en iyisini yapalım. Yük almayalım. Yüksüz bir yolculuk yapalım. Yüksüz bir yolculuk. Ben çıkarım kardeş, ben çıkarım. Çok ani fren yapıyor ya. Allah seni. Amaç amaç. La kardeşim siz iyi misiniz? Uf, trafiğe bak. Ben şöyle bir şerit değiştirebilir miyim? İzninizle değiştireceğim. Aynadan bakıyorum da ayna neyime yarıyor? Çeliker. Güzel uydurulmuş ya. Ciddi söylüyorum, güzel uydurulmuş. Evet arkadaşlar, ışıklardan çıktık. Işıklarda sizi bekletmeyeceğim. Arkadan da arabalar geliyor. Benim çekici de yani kamyon da. Kamyon. En böyle cücü bir şey yaptı yok.
Lord yalnız. Ford. Orada iyi reklam da yapıyorum da. Tam reklam serisi. O tam reklam serisi. Bolu mu? Ne Bolu'su ya? Ben Bolu'ya Bolu'ya gitmiyorum. Evet, büyük bir hatayla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bir dakika, ne oldu ya? Ben hemen... E tamam, ben Kırıkkale'ye gideceğim. Ha, ay yanlış gidiyorum. Evet, çok güzel. Arkadaşlar ben doğru yola gidip geliyorum. Geliyorum. Evet, geliyorum. Arkadaşlar tamam, doğru yolu buldum. Ben tekrar düşünüyorum arkadaşlar. Kırıkkale'ye biz zaten anca gideriz. Hele bu hızlanmayla hızlanmayla. Hızlanmayla. E arkadaşlar daha da ne haber? <laughs> Yalnız teyp çok canlı değil mi radyo? Zaten arabada başka bir şey yok da. Şöyle bakabiliyorsunuz bu arada. Arkada yatmalık mekan var arkadaşlar. Burada dikiz aynası gibi orada sabit duruyor. Kırıkkale. Bu arada arkadaşlar Ankara'daki ve geç tek kaç kişi izliyordu? Belki bir tane İstanbul'da. Neyse bu arada arkadaşlar Ankara ve Kırıkkale'deki tüm izleyenlere buradan selam olsun. Ben daha yeni de bu yolda değil miydim? <laughs> Yok, daha yeni bu yolda değildim de. Çipet. Çipet, çipet. Yalnız çipet demişken ya çipetin gerçek markası sanki çok uzun yollarda olmuyor gibi ya. Bilmiyorum. Hiç burada Ankara civarı da. Ankara Kırıkkale de bu arada baya yakınmış ya. Yani kaç kilometre kat ettiğimize. Arkadaşlar belki bugün, belki bugün, belki yarın, belki yarın, belki yarından da yakın arkadaşlar. Şey, Nehir'le bu Cargo Simulator'da multiplayer yani iki kişilik oynama özelliğinde bir video çekebiliriz belki. Öyle belki yani. Cargo Simulator'da yani video çekmek biraz sıkıntılı ben yani kendim için söylüyorum çünkü on beş dakikadan kısa olmak zorunda videolar. Öyle yani. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı. Bu arada arkadaşlar tamam, bir şey olmadı yok ya, böyle bir olay olmadı yani. Arkadaşlar burada beş bin görüntülenme yapalım artık ya. dört bin dokuz yüz altmış izlenme var. Şimdi beş bin yapalım. Belki siz bu videoyu izlediğinizde beş bin bile olabilir ama. Korkuyorum siz bana geliyorsunuz. Bu ne iğrenç bir ses.
Hemen telif yiyebiliriz. Oyunun sesini ben de biraz kısam bu arada. Kendi sesimi belki duyuramıyorumdur. Arkadaşlar evet. Uzun ince bir yoldayım. Neyse şarkı söylemiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum. Tamam bir dakika, sözleri biraz karıştırmış olabilirim ama. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Vay küçük küçük yani seslendirmeler telif hemen yemeyelim ya. Ha şarkı yapımcıları. Yapımcıları yalnız. Şarkı artık kimin telifine giriyorsa ya ne olur telif atmayın artık şöyle saçma saçma şeylere ya. Şimdi burada şarkınızı canlandırıyoruz. Bizim amacımız bu ne? Sizin yaptığınız ne ya? Şimdi bence ben böyle bir şey dediğim için kesin işim soruna gelecek ama neyse. Arkadaşlar gerçekten biz ancak Kırıkkale'ye gideriz ya. Oyun zaten gerçek bak. Sol, sol aynadan bakın. Adam şimdi beyaz araba geliyor şimdi. Ben böyle böyle kendi şeridine gitmeye çalışacağım inşallah. O gelecek bak şu an hızlanıyor. Gidecek bana çarpacak. Sonra suçlu ben olacağım. Arkadaki zaten ayrı bir şey. Oha, gözden kayboldu. Araba doksan, kamyon doksan basıyor. doksan beş ya da yani doksan beş basıyor. Aynen. Full doksan beş. doksan beşe şöyle ben bir sabitleyici kurmaya çalışacağım. Burası sekiz buçuk dakika oldu ya. Tamam, aha yüz oldu ya. Çünkü yokuş aşağı iniyorum gündüz gece. Allah'tan arkadaki arabaya çarpmadım. O da sabitlemiştim ben bana yaşık. Bana yaşık. Bilmiyorum ne haldeyim. Geliyorum gündüz gece. Bir de geliyor, hala geliyor. Hayırdır kardeş sen? Bak baba arkadakine bak. Bir saatte zaten beni sıkıştırıyorsun, senin amacın ne ya?
Bak an geçtin mi sen? Dediğim beyaz araba da bu. Aha yeşil, yeşilli midir? Turuncu, altın sarısı. Ha şimdi oğlu geliyor. Baba bana çarpacak. Ya sizin amacınız ne? Benimle ne alıp benim eliniz var daha doğrusu. Arkadaşlar burada Forza Horizon, Horizon dört da gelecek. dört diyeceğim ya. Forza Horizon dört diyeceğim arkadaşlar. Bana öyle daha kolay oluyor. İngilizce cahilmiş gibi oluyor. Bu arada arkadaşlar oyun full Türkçe. Full Türkiye haritası. Ne diyor ne diyor ne diyor? yirmi kilometre kalmış diyor. Bu arada ben diyorum bu kilometre sayıcı mayıcı nerede? Çarpa çarpa ilerliyorum. Arkadaşlar üstteki ok var ya, ok var ya ok. O oku döverim ben. Ok, ok böyle oluyor. Uy. Tamam arkadaşlar, ışıktan sonra görüşürüz. Bak, İlla çarpacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kırıkkale'ye gelmiş bulunmaktayız da. Buraya döneceğiz. Dönebilir miyim sizin izninizi alarak da? Yok ya, ya ne yapıyorum ya? Aa. Dama çıkmış bir güzel. Başka ne söyleyebilirim? Arkadaşlar istek parça alalım. Lay lay lay. Sara yalnız, Sara. Jojo Joda. Uzun ince bir yoldayım. Zaten yolda bayağı inceydi. Bu arada benzinlik lazım bana nana. Arkadaşlar bu arada Kırıkkale mi? Ya ben Kırıkşehir de demiş olabilirim. Kırıkkale geldi. Konvoy yapıyoruz arkadaşlar. Kırıkkale'ye geldik arkadaşlar. Şehir merkezine bırakacağım. Hazır ışıklar yokken şöyle. Şehir merkezi arkadaşlar bayağı uzun gerçekten. Ama yine yapmışlar adamlar. Helal olsun ya. Bu kadarcık bir şey arkadaşlar. Şurada ben duram. İşte şöyle ben park edeceğim arkadaşlar. En azından park etmemi de görün. Yukola. Joker kola joker. Bak bu kötü olmuş. Çünkü kamyonlar geri geri giderken dıt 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 diye ses bırakır arkalarında. Hop.
Zaten arkadaşlar çarptım ben. Tamam, video uzatma çabaları. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne yaptım ben? Bye bye. Ford'umuzda bugün bir şeyler yaptık arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.